Memurların zam pazarlığı malumunuz sürüyor. 28 Temmuz'da başlayan toplu sözleşme görüşmelerinde kamu işveren tarafının bu hafta teklif vermesi bekleniyor. Peki memurların talepleri neler? Uzlaşı sağlanmazsa ne olacak? Gelin bir bakalım.
Memurların zam pazarlığı sürüyor. Toplu sözleşme görüşmelerinde müzakerelerin tamamlanmasıyla kamu işveren tarafının bu hafta ilk teklifini vermesi bekleniyor. Yaklaşık 6,5 milyon memurun gözü toplu sözleşme görüşmelerine çevrildi. 28 Temmuz'da başlayan görüşmeler kapsamında 11 hizmet kolunun talepleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda tasnif edildi. Görüşmelerde ön müzakereler geride bırakılırken Büro Memur-Sen Genel Başkanı Yusuf Yazgan da memurların taleplerini sıraladı.
Fazla mesai ücretleri de kamuda esasında çok büyük sıkıntı. Memurlar bir saat çalışıyor, aldığı ücret 12,8 TL saat başı. Bunun adil, mantıklı, makul bir seviyeye çekilmesi lazım. Bu yıl bitmeden 3600 ek gösterge konusu karara bağlanmalı.
Memur tarafı maaşlarının en düşük işçi maaşından yüksek olması gerektiğini savunuyor.
En düşük devlet memuru maaşı 47 bin lira. Ve en düşük işçi maaşına baktığımızda şu anda 65 bin lira. En düşük memur maaşının en düşük işçi maaşının altında kalmaması gerekiyor.
Sendikalarla kamu işveren heyeti arasındaki görüşmelerin Ağustos ayının 3. haftasının sonuna kadar tamamlanması gerekiyor. Memur ve memur emeklisinin merakla beklediği ilk zam teklifinin ise kamu işveren heyeti tarafından bu hafta sunulması bekleniyor. Nihai teklifin 19 Ağustos'ta verilerek müzakerelerin tamamlanması hedefleniyor. Taraflar arasında Ağustos ayı sonuna kadar bir uzlaşı sağlanamaması durumunda devreye kamu görevlileri hakem heyeti girecek. Heyetin vereceği karar nihai olacak ve toplu sözleşme hükmünde sayılacak.